Hal olması için fetva verdi. Hiç Allah'tan korkmuyor musun ya? Ne kadar yalan ya Barış. Gökten yere kadar yalan. Ey şefkatli padişah, senin şahane idarene bu millet kefildir diyor. Sana güveniyor, seni seviyor. Karıştırmıyorlar, kasten yapıyorlar. Şimdi mesela ustada iftira da ediyorlar. Yani tarihçe hayat ortada, iyi ki var ya. Ustad diyor ki Abdülhamit, senin idare, şahane idarene, o kelime var ha. Senin şahane idarene bu millet kefildir. Ama sıkıntı var Osmanlı. Çıkış yolu gösteriyorum sana diyor. Beşiktaş'taki o şey saray. Oraya zebaniler dolaşacağına, Yıldız Sarayı'na zebaniler dolaşacağına alemi İslam'ın önde gelen muhabbet, gönül sultanları var. Onlara şey diyorlar. Kanaat önderleri şimdi. Gönül sultanları. Filipin'de, Tunus'ta, Cezayir'de, Mısır'da, Suriye'de, Arabistan'da, her tarafta alimler var. O alimleri al, Yıldız Sarayı'na bunları dolaştır. Ne olacak? Onların tanımladığı, onlara verilen muhabbet, onları kimler seviyorsa o alimleri, o alimin de sevdiğini sever bu millet. Dolayısıyla muhabbeti de sana verecekler. Ey şefkatli padişah. Ay böyle diyor ya. Ey şefkatli padişah, senin şahane idarene bu millet kefildir diyor. Sana güveniyor, seni seviyor. Yıldızı diyor, zebaniler değil, alimler gezdir de yıldız semada olsun diyor. Semaya taşıdığı yıldızı. Yani Beşiktaş Yıldız Sarayı. Ama ne diyorlar? Hal fetvasını şey yaptı Abdülhamit, düşürmek için şey yaptılar. Orada ne diyeceksiniz ahirette? Şeyh Said'le Said Nursi'yi karıştırdıkları gibi bunu da karıştırıyorlar. Karıştırmıyorlar. Kasten yapıyorlar. Ya gidi.
Sayfa 71 abi.
71 mi? 71 bak. Şahane yönetimine demiyor mu?
Evet abi, okuyayım.
İdarene, şahane.
Şahane idarene.
Zira senin şahane idarene millet mütekeffildir.
Mütekeffildir. Senin şahane idarene. Yıldızı oradan üstte mi altta geçiyor?
Devamında, devamında.
Devamında mı?
Evet abi.
Oku bakayım yıldız. Hizli oku hafız, sen oku.
Münhasif yıldızı
Münasıf yani Yıldız Sarayı var Beşiktaş. İşgal altında. İşgal altında Avrupa zebanileri dolaşıyor. Şunlar geliyor, bunlar geliyor. O bir sürü imtiyazlar şeyin getirmiş oldu. Evet, münhasıf yani üstü işgale edilmiş manen.
Darülfünun et. Ta Süreyya kadar âli olsun.
Bak saray.
Ve oraya seyyahlar, zebaniler yerine ehl-i hakikat melaike-i rahmeti yerleştir. Ta cennet gibi olsun.
Ya Ne kadar yalan ya Barış. Gökten yere kadar yalan. Senin şahane idare ne diyor? Tekeffül etti diyor bu millet. Sen ne diyorsun şimdi? Hal olması için fetva verdi diyor. Hiç Allah'tan korkmuyor musun ya? İyi ki demiş ya. Ermeni mezaliminde Risale'de ölçü. Van'da diyor Ermeni mahallesi ayakta diyor, Müslümanlar mahallesi yakıp yıkılmıştı diyor. O da Ermenilere gelecekte delil olacak. Katliamlarına. Ne kadar insan katletti. Ermenilerin en büyük düşmanı kimdir biliyor musunuz? Ermenilerin en büyük düşmanı millet olarak hangi millettir? Türk milleti değildir.
Yahudi mi?
Hayır, Ermenilerin en büyük düşmanı he?
Kürtlerdir abi. Kürt.
Kürtlerdir. Çünkü bizim çoluk çocuğumuz, onlar katliam yapınca Osmanlılar Çanakkale şurada savaşırken arkada mezalimin her çeşidini yaptılar Kürt kardeşlerimize. Onlar da ayağa kalktı, onları tepeledi. Dolayısıyla ecdadımızın intikamını alacağız diye bak Kürtlere hem neslini bak kaç bin kişi hem yaylasına gidemiyor hem. Onlara zarar veriyor. Kürtlere zarar veriyor. Güya Kürtçülük.
Hatta Hasan abi yakalandığı zaman, Üstad yakalandığı zaman, esir düştüğü zaman Ermeniler hep basmış oraya. Öldürecek gelmiş. Ruslar bırakmamışlar.
Evet öyle onu yazıyor. Hiç diyor merhameti yoktu diyor. Babaannem anlatıyordu. 110 küsur yaşındaydı. Ruslar geldiği zaman bizden yumurta alırdı diyor. Parayı verirdi diyor. Kaçın diyor. Dağlara kaçın. Bizden sonra Ermeni. Aynı o ordu. Rus ordu Çarlık'ta. Ermeniler gelecek hiç affetmiyormuş onlar. Rus askeri zulmetmiyormuş. Babaannem diyor. Ama ordunun içerisinde Ermenilere diyormuş. Ya.